Merhaba arkadaşlar. Bugün yine birlikte video çekeceğiz ama bugün yanımda annemle birlikte yapacağız. Annem de bize eşlik edecek. Hatta o da kendince yapmaya çalışacak. <laughs> Kaplumbağa.
Ne yapacağız? Evet, yumurta kolisinden bugün Kaplumbağa yapıyoruz.
Kaplumbağa yapacağız.
Ben ayrı yapacağım. Mikail ayrı yapacak.
Şimdi şöyle bir yarışma yapacağız.
Hı.
Annem benim gibi hızlı yapmaya çalışacak. Ben de onun gibi hızlı yapmaya çalışacağım. Yarış yapacağız. O yarışı bir ilk bitiren kazanacak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Tamam.
1, 2, 3.
Başla.
Başladı. Şimdi.
Annem böyle çizdi. O farklı tekniğiyle ilerliyor. Ben de farklı tekniğimle ilerliyorum.
Evet, ben böyle bir artistlik yapıp yanlış kestim. Şu an Mikail önde ve Mikail'in kesip bana karton vermesini beklemem lazım.
Ayak ki vermeyeceğim.
Dur bekle dur. Dur. Heh.
Evet arkadaşlar, şimdilik ben yaptım. Hala öndeyim ama bitmedi.
Ben hala kesiyorum. İkinciye yapıyorum. Ayaklar bir türlü oturmadı.
Ben ikinci modüldeyim.
Az kaldı ama.
Boyama modülü. Sulu boyayla.
Çok hızlı ilerlemem lazım. Çok hızlı.
<laughs>
Biz sulu boya yapacağız. Mikail de sulu boya için su getirmiş. Sürahiye koysaydın dedim yani bu.
Güzel olurdu şey.
<laughs>
<laughs>
Evet, benimkinin burnunun kemeri olacak. <laughs> Kemerli. Bak çalıştırıyor. Bir şey söyleyeceğim. Benden daha öndeymiş. Hızlandım, geçtim, haberi yok. Bir de diyor ki aha öyle konuşma, daha çok öndeyim senden diyor.
Hadi bakalım göreceğim sen, göreceğim.
<laughs> Ha. Görecek beni. Az kaldı.
Evet, ikinci aşamayı boyama aşaması
Çek yüzünü görsünler. Hı.
olarak bitirdik.
Hı.
Şimdi gözlere geliyoruz.
Şimdi gözlerini yapacağız.
Gözleri de peçeteden yapacağız çünkü oynayan gözümüz yok. Daha sonra siyah şeyle, yani bununla göz bebeğini yapıp yapıştıracağız. Şimdi üçüncü aşamanın sonunda görüşürüz.
Biraz aşağı in. Yanıma gelsene azıcık.
Tamam.
Hı. Şimdi yüzünü görmüyor insanlar. Hı.
Hı. Üçüncü aşamaya geçiyoruz.
Evet. Bana yapıştırıcı vermiyor. <laughs>
Sıra bende. Sıra sıra yapıyoruz. Aa, ya neyse, zaten sıra sende.
Hı.
Evet. Fıtı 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 fıtı. Hop. Hop. Yapışsana. Yapışmıyor. Niye yapışmıyor Mikail? Çünkü yapıştı. <laughs> Çünkü burada kalmış. Evet. Bir tane daha yapışır bence üstüne. Kalemimi almışsın.
Sen de benimkini al. <laughs> Evet, ben kazandım.
Şu bir dakika. Hı.
Ben kazandım. Ben ağzını yapmak istemedim ama böyle. Kapalı ağız. Benimki bitti. Ben kazandım. Ama ben ağzını yapmak istemedim. Benimki kapalı ağız.
Benimkinin hala göz bebekleri yok. Birazdan yapacağım, bitecek.
Seninki koca burunlu. <laughs>
Ya benim kaplumbağam azıcık büyük burunlu oldu. Aa, çok tatlı oldu ya. Mikail hadi ikimizinkini de gösterelim. Göster. Göster. Çok güzel oldu. Fıtı fıtı fıtı.
Bir şey yapacağım.
Hı.
Burun delikleri yapayım.
Benimkine ya tamam. Ben benimkine burun deliği yapmamıştım ama kartonun böyle tam sırt kısmına denk geldi. Yani şöyle şuralarına denk geldi. Şimdi oğlum oraya burun deliklerini yapıyor. Bakayım. Anam çok güzel. Çok güzel oldu Mikail.
Dur, bu buruna göre burun delikleri azıcık daha büyük olması gerek.
Evet, bu arkadaşın oğlumunkinin burnu yok. Bu galiba estetik ameliyat olmuş arkadaşlar. <laughs>
O kız değil bir kere. Seninki pembe.
Benimki kız, bu erkek. Erkekler estetik ameliyat olamaz mı oğlum?
Olamaz.
<laughs> Tamam.
Azıcık büyük oldu ama neyse.
Oo, benimki artık yani kızlıktan amcalığa geçiş yaptı bence. <laughs> Bir pala bıyığı eksik şu anda. <laughs> Haydi bakalım. Böyle kaplumbağalarımız. Görüşürüz.
Ben